Antibiyotik kanalının Panik Atak içeriğine hepiniz hoş geldiniz. Alpçim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bizim için değişik bir deneyim olacak tekrardan. Manifest'in yeni şarkısı çıkmış, Snap. Herkes biz bu şarkıya çok hype'lıyız dedi. Biz de dedik ki neden çekmeyelim gene.
Evet. Zaten çekecektik kalanını.
Senin de görüşünü alalım Alp. Yani illa. Ama albüm zamanı çekeriz diye konuşuyorduk. Snap bizim için değişiklik oldu hem.
Evet.
Beklemiyorduk. İlk videoda bayağı izlendik. Bayağı da tuhaf tepkiler aldık.
Evet.
İyi kötü karışık.
Aynen.
Umarım bununla da iyi kötü karışık. Herkes fikrini belirtir. Bizim zaten kanalın amacı bu.
Aynen.
İnsanlar izlesin.
Saygı çerçevesinde olduğu sürece.
Komik ya da ciddi, kesinlikle komik ya da ciddi fikirlerinizi belirtirseniz bizim için çok değerli.
Aynen.
Bakın pijamam giymedim bu sefer. Fikirler bizim için değerli. <laughs> Yani bunu buradan bile anlayabilirsiniz. Evet Alp, hazırım ben. Aşırı heyecanlıyım ha. 3, 2, 1, bom. Biraz şarkının sesini aç. Darren Aronofsky.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın.
Oo.
Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonunu yanımda kesem de olmaz.
Çok iyi lan.
Beat'i beğendim.
Beat bayağı iyi.
Hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendin, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Ya baba yapıyor bu sporu ya. Baba yapıyor bu sporu. Beat çok iyi. Beat çok iyi.
Bayağı iyi.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi
Adam gene gelmiş bizimki.
Evet.
bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok çok
Süeda'nın ilk defa olduğu yeri beğendim.
Ben de.
affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Çünkü o kadar oynamamışlar sanki.
Daha gerçek kendi sesi yani.
Evet.
Oğlum burası bir yere benziyor ha.
Evet, ben de bir şeye benzettim ama tam bulamadım.
Benim favorim bu oldu biliyor musun?
Ciddi misin ya?
Vallahi bu oldu.
Ben Arion'un üstüne yazar mıyım bilmiyorum ama KTS'den çok çok iyi.
Ben yazarım. Bence de ondan çok çok iyi. Yani bundaki enerji bayağı güzel.
Çok çok iyi. Ya bir kere beat çok...
Beat çok güzel. Vokaller güzel.
Benim en çok beat hoşuma gitti.
Enerjisi çok güzel şarkının.
Bak bunun en büyük avantajlarını sayayım.
Direkt kaptı yani.
Bir, kesinlikle.
<clears throat>
Bir, beat çok iyi. Hemfikir miyiz?
Evet, hemfikiriz.
İki, Süeda'nı olduğu kısmı beğenmem benim için diğer şarkılardan bunu ayıran bir kısım oldu.
Evet, şu an yeterli şey olarak. Çünkü gerçekten o kadar efekt yok gibi geldi bana.
Evet, onun olduğu kısımlarda bana fazla ototune ya da fazla böyle değişim var gibi geliyordu.
Evet.
Burada çok daha doğal hissettirdi bana, bilmiyorum.
Aynen, kesinlikle.
Yani ne kadar çektim o kısmı, ne kadar alabildim o kısmı bilemiyorum ama o kısım çok hoşuma gitti.
Seni onaylıyorum. <chuckles>
Şey kısımlarını çok beğendim bir de. Seyircilerin eşlik etti işte yok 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 dan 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 dan. Bu kısımlar benim çok hoşuma gitti.
Klip daha güzel kesinlikle. Öteki klip biraz şeydi, bilmiyorum.
O
Çekimleri falan o kadar şey iyi değildi bence öteki klibin.
lay
Bu daha böyle dinamik.
çünkü çok cuk oturmuş.
<clears throat> Belki yönetmen farklıdır, bilmiyorum. Gördük mü yönetmenin ismini?
Bakalım mı ya? Ben yazıyor mu sonda?
Bak bakayım. Hayır, en son yazıyor. Yazıyor.
Bir dakika. Şu an yazmıyor mu sende hala?
Aynen. Yazıyor şu an. Tamam. Aynı yönetmen.
Ha, tamam. Aynı yönetmen. Ya işte geçen sefer de bak ben gene demiştim videoda. Yönetmenliği beğendim diye. Ama bazı geçişler ve bazı zoomlar bana böyle dandik demeyeyim de yani şimdi şarkıyla oturmamış gelmişti.
Evet.
Bunda tamamen güzel yani.
Bu bayağı güzel. Bu arada koreografi de çok güzeldi ha.
Şarkıyla en azından uyumlu. Ya koreografi o kadar yükseldim söylemem. Güzel. Güzel mi?
Yo, güzel şeyler vardı ya.
Güzel. Beğendim.
Şöyle ellerini tutup böyle şey yaptıkları bir kısım vardı.
Şey çok hoşuma gitti.
<clears throat>
Keşke onu fazla kullansalarmış. Darren Aronofsky dediğim yerlerde tık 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 orada sahne geçişleri benim en sevdiğim şey zaten filmlerde de. Requiem for a Dream gibi.
<coughs>
O kısımları biraz fazla kullansalar böyle mesela yok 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 da verse mesela beni bayağı alırdı orası. Ya gene aldı da bayağı alırdı bu sefer yani.
Yani tercih canım o, hani illa olsun diyebileceğimiz bir şey değil bence yani.
Ya o çok yönetmenlik istiyor. Yani burada konuşuyorum ben de bir şey çekiyor olsak mesela onu yapmak oho üstüne 1 saat, 2 saat, 5 saat daha fazla ekler yani iş yüküne.
Yani tabii canım, hani sonuçta albüm bir aya çıkacak. Son hız çekmeye çalışıyorlardır yani.
Albüm 10 güne çıkıyor bu arada galiba. 10-13 güne çıkıyor.
O kadar az var mı ya?
Evet, 12 Haziran mı 13 Haziran mı öyle bir şey.
Aa doğru tabii, biz geçen konuştuğumuzdan ötürü dedim onu.
Evet, bayağı çok oldu geçen şey olalı.
Aynen. Evet.
Ben beğendim.
Baya güzel.
Bu bir iyi hissettirdi.
Ve 3 dakika bayağı dolu geçti yani şey olarak.
Bir de kızların bu Rolling Stones'a çıkmasından da biraz değinelim. Bence çok önemli bir gelişme ülkemiz için.
Aynen.
Bir grubun yurt dışı bandında bu kadar popüler olması uzun zamandır görmediğimiz bir şey. En son Tarkan falan mı olmuştu gene?
<chuckles> Bilmiyorum. Ama bunlar galiba ilk çıkan Türkler mi? Öyle bir şey olması lazım.
Ha, şeye ilk çıkan da hani bu en azından yurt dışı bandında popüler olan ilk olabilir yani.
Ha, ona bir şey diyemem canım. O biraz şey genel bir yorum yani.
Ya hiç hatırlamıyorum çünkü. Hayır ya tabii şey bilmiyorum da.
Ya mutlaka olmuştur canım.
Sevindim ya. Vallahi sevindim beğendiğimi.
Evet. Ben de sevindim bayağı.
Çünkü ben geçen videodan sonra çok korkuyordum. Şeyden dolayı. Albüm o tatlı olacak diye. O şarkı bandında bir sürü olsaydı bu sefer tek düze hissettirecekti. Bu hem böyle hafif hızlı söylenip rap olan kısımlar da şarkıyı açmış bence iyi olmuş yani.
Evet, çok dinamik.
Beğendim ben.
Bayağı güzel. Ben de beğendim yani.
Dur o kısım şu ikinci rap'in olduğu yeri çok beğenmiştim. Orayı bir daha dinleyeceğim. Heh, dur şurası.
<clears throat>
Yok yok yok, bye bye. Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Abi burada beat çok iyi mesela. Tın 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 tın.
Bayağı güzel, evet.
Bayağı iyi.
Ortada mı kaldın, pardon.
Yani bence gayet iyi.
Bayağı güzel, evet.
Alp'cim kulağına, eline, koluna kattıklarına sağlık.
Senin de kardeşim. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Biz çok beğendik. Ya teknik olarak düşünüyorum. Ekstra aklıma bir şey gelmiyor. Koreografilerden bahsettik. Tek tek diğer şarkılardan farkından bahsettik. Ya benim için onu söyleyeyim. Benim için en iyi şarkı bu diyebilir miyim bilmiyorum. Yani Ario'nun yarat...
Senin için en iyisi hangisi? Bak sen Ario'yu niye o kadar beğendin acaba?
Ben Ario... Abi onun şeyi benim çok hoşuma gidiyor yani. O tat, o ton.
Ya o da güzel ama bilmiyorum, bu daha böyle şey hoşuma gitti şey olarak.
Ya bu daha farklı bak. Kesinlikle daha farklı derim buna. Ario düz bir pop şarkısı mesela benim için buna göre. Bu daha farklı. İşte beat'i olsun, rap'i olsun, aradaki topluluğun eşlik ettiği kısımlar olsun, bu daha farklı hissettiriyor.
Evet.
Ama ne bileyim yani Ario'nun bende yarattığı hissiyat bence daha böyle keyifli geliyor bana. Ama güzel şarkı. Ben şeyleri çok merak ediyorum. Feat yaptıkları şarkıları çok merak ediyorum. Acaba diğer söyleyen insanlar hangi tarzda söyledi? Bunlar kızlar, aynen kızlar ne kadar eşlik etti ya da ne kadar bir şeyler kattılar?
Ya da ne kadar dahil oldular falan.
Ya da kızlar çok mu baskın ön plana çıktı, diğer sanatçılar arkadan bıraktı? Hiç bilmiyorum yani, merak ediyorum bu kısmı.
Evet.
Arkadaşlar biz kaçalım.
Bir sonraki
Görüşmek üzere. Panik Atak biz Sleep Token, Ghost, Renk. Devam.
renki dağıtmadık ama.
Oğlum Sleep Token'ları da atmadık. 4 tane şarkısına reaksiyon çektik.
Hayır tamam da önceden attık Sleep Token yani.
Hiçbirini atamadık.
Kanalda var yani şu an ya.
Ya aga gittik. En az breakdown'lu şarkıya attık. Bir mis gibi.
Oğlum öyle bir şey yok. Ne alakası var canım? Ya Allah Allah.
Ya kardeşim en hype'lıyı atmadık daha. Dur. O da geliyor arkadaşlar. İzlemede kalın.
Geliyor aynen.
Biz kaçıyoruz. Fıtığa gidin. Film Biyotik'e gidin. Adrenaline gidin. Spor içeriğimiz.
Aynen fikrinizi belirtin yorumlarda.
Fikirleri yazın. Shorts'lara yorum atın. Like atın. Dislike atın. Hiç önemli değil. Bize fikrinizi yazın. Biz kaçtık. Alp'cim eline koluna sağlık. Biz kaçtık.
Sen de kardeşim.